Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle inorganik bileşiklerle ilgili bir test çözeceğiz. Ben açıkçası biyolojide konuları iki ana grupta topluyorum kendimce. Bunlardan bir tanesi sınavda çıkma ihtimali çok çok yüksek olan iskelet konular. Bir diğeri ise bu iskeleti destekleyen konular. İnorganik bileşikler konusu bir destekleyici konu. Yani inorganik bileşiklerle ilgili soru çıkma ihtimali düşük. Fakat inorganik bileşikler konusu bilinmeden de birçok konunun bilinmesi ya da tam anlamıyla kavranması mümkün değil. Mesela inorganik bileşikleri bilmeden hemoglobin, klorofil gibi pigment maddelerinin yapısında magnezyum, demir gibi maddelerin bulunduğunu bilmeyiz. Ya da enzimlerin çalışmasında suyun destekleyici bir faktör olduğunu, mutlaka ortamda belirli oranda bulunması gerektiğini bilemeyiz. Bu nedenle inorganik bileşikler konusu diğer konuları destekleyen bir konudur diyoruz ve testimizi çözmeye başlıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Birinci sorumuzda aşağıda verilen özelliklerden hangisi inorganik maddelere ait değildir diye soruluyor. Arkadaşlar burada olumsuz bir soru kökümüz var. İnorganik maddelere ait olmayan özellikten bahsedeceğiz. Bildiğimiz gibi inorganik maddelere örnek olarak su, mineraller, asitler ve bazlar ve aynı zamanda tuzları verebiliriz. Bu maddeler canlılar tarafından sentezlenmez ve dışarıdan hazır olarak alınır. A seçeneğindeki bilgi doğrudur. B seçeneğine bakalım. Sindirilmeden sindirim sisteminden kana emilme deniliyor. Bildiğimiz gibi inorganik maddeler küçük moleküller olduğundan dolayı sindirilmeden sindirim sisteminden kana emilir ve hücre zarından geçerek hücre içine alınabilir. B seçeneğindeki bilgi de doğrudur. C seçeneğine bakıyoruz. Canlı vücudunda düzenleyici olarak görev alma deniliyor. İnorganik maddelerin en önemli özelliklerinden bir tanesi düzenleyici olmalarıdır. Çünkü enzim yapısına katılabilirler. Enzimlerin çalışması için gerekli ortam şartlarını sağlayabilirler. Homeostazi yani iç dengeyi düzenleyebilirler. Bu nedenle C şıkkı da yine doğru bir bilgidir.
E seçeneğine bakarsak biraz önce de söylediğimiz gibi homeostazinin yani iç dengenin korunmasında etkili olma deniliyor. İnorganik moleküllerin en önemli özelliklerinden bir tanesi homeostaziyi korumaktır vücudumuzda ya da canlılarda. E seçeneğinde yine doğru bir bilgidir. D seçeneğini atlamıştık. D seçeneğine bakalım sevgili arkadaşlar. Hücresel solunum tepkimelerinde enerji verici olarak kullanılma inorganik moleküller için yanlış bir ifadedir. Çünkü inorganik maddeler enerji verici değildir. Bu nedenle D seçeneğindeki bilgi yanlıştır. İkinci soruda verilen moleküllerden hangisi kesinlikle inorganik bir madde değildir diye soruluyor. Arkadaşlar bazlar inorganik maddedir. A seçeneğindeki bilgiyi eliyoruz. Ve su yine inorganik bir maddedir. C seçeneğini de eliyoruz. Mineraller de yine inorganik maddelerdir. Bunu da eliyoruz. Ve tuzların da yine inorganik madde olduğunu hatırlıyoruz ve E seçeneğini de eliyoruz. Fakat vitaminler organik moleküllerdir ve bu nedenle de cevabımız B şıkkıdır. Arkadaşlar günlük hayatımızda da mutlaka sizler de gözlem yaparken rastlamışsınızdır. Mesela bir su birikintisinin üstünde bir böceğin rahatlıkla yürüyebildiğini görmüşsünüzdür. Sorumuzda da su üzerinde bir böceğin yürümesi suya ait verilen 3 öncüldeki özellikten hangileriyle açıklanabilir diye soruluyor. Bildiğimiz gibi su molekülleri birbirlerine hidrojen bağıyla bağlıdır ve hidrojen bağlarıyla bağlanan su molekülleri bir kohezyon kuvveti oluşturacaklardır ve bu kohezyon kuvvetinin oluşması da yüzey geriliminin oluşmasında imkan doğuracaktır. Bu nedenle suyun kohezyon kuvvetiyle moleküllerinin birbirine bağlanıp birbirini çekmesi ve bu çekimle birlikte yüzey geriliminin oluşması bazı küçük ve hafif canlıların su üzerinde yürümesine yardımcı olacak olan bir durumdur. Ve cevabımız da 1 ve 2 yani B seçeneği olacaktır. Suyun yüksek öz ısıya sahip olması ise soğuktan sıcağa veya sıcaktan soğuğa değişimlerin daha yavaş şekilde gerçekleşmesine yardımcı olacaktır. Ve buradaki bilgiyle ilişkili değildir. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda bir su molekülüyle ilgili olarak bilgilerinden hangileri doğrudur diye soruluyor.
Birinci öncülümüze baktığımızda 2 hidrojen ve 1 oksijen atomundan oluşur. Arkadaşlar bildiğiniz gibi su molekülünün formülü H2O'dur. Yani yapısında 2 hidrojen atomu ile 1 oksijen atomu bulunmaktadır. Bir numaralı öncül doğrudur. İkinci öncüle bakıyoruz. Yapısında kovalent bağ bulunur. Yapısındaki bu atomlar birbirlerine kovalent bağ ile bağlanacaktır. 2 numaralı öncül de doğrudur. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Yapısında hidrojen bağı bulunur deniliyor. Arkadaşlar hidrojen bağı iki su molekülünü birbirine bağlayacaktır. Yani su moleküllerinin birbirlerine bağlanmasını sağlayacak olan bağdır. Bir su molekülünün yapısında hidrojen bağı yoktur. Bu nedenle 3 numaralı bilgi yanlıştır diyoruz. Cevabımız 1 ve 2'dir. C şıkkıdır. Beşinci sorumuzda bitkilerde su molekülünün önemli olması ile ilgili olarak verilen aşağıdaki örneklerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Burada yine olumsuz bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar önceki videolarımda da bahsettiğim gibi ÖSYM'nin son yıllarda olumsuz soru köklü sorulara çok fazla yer verdiğinden söz etmiştim. Burada da bitkiler için su molekülünün verilen özelliklerden hangisine sahip olmadığı soruluyor. A seçeneğine bakalım. Otsu bitkilerin dik durmasını sağlamak denilmiş. Su molekülü otsu bitkilerde özellikle sevgili arkadaşlar destek dokunun yanı sıra turgor basıncı adını verdiğimiz bir basıncın artışını sağlayacaktır. Ve bu basınç sayesinde de özellikle daha basit yapılı olan ve daha küçük bir forma sahip olan otsu bitkilerin dik durmasına yardımcı olacaktır. A seçeneğindeki bilgi doğrudur. B şıkkına bakalım. İleriki konularımızda da stomalardan bahsedeceğiz. Stomaların veya diğer adıyla gözenek adını verdiğimiz yapıların açılıp kapanma özelliğine sahip olduklarını ve bu açılıp kapanma özelliklerinde de suyun çok önemli bir rolünün olduğunu söyleyeceğiz. B seçeneğindeki bilgi de bu bilgiler doğrultusunda doğru bir ifade olacaktır. C şıkkına bakalım. Fotosentezde açığa çıkan oksijenin kaynağı olmak deniliyor.
Arkadaşlar, fotosentez sırasında karbondioksit kullanılacaktır ve su kullanılacaktır. Bunların güneş enerjisi ve klorofil yardımıyla fotosentezde kullanılması sonucunda organik besin oluşacaktır ve özellikle de burada glikozdan söz edebiliriz ve tabii ki oksijen açığa çıkacaktır. Ve bu açığa çıkan, bitkilerde açığa çıkan oksijenin kaynağı suyun oksijenidir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla C şıkkındaki bilgi de doğrudur. D seçeneğine bakıyoruz. Enzimsel tepkimelerin gerçekleşmesi için ortam hazırlamak deniliyor. Enzimsel tepkimelerin gerçekleşebilmesi için ortamdaki su oranının en az %15 ve üzeri olması gerekmektedir. Bu nedenle D seçeneği de yine doğru bir ifade olacaktır. E şıkkına bakacak olursak bitkilerde yönelme hareketini doğrudan gerçekleştirme deniliyor. 12. sınıf konularından bir tanesi de bitkilerdeki hareketlerdir. Ve bitkilerdeki hareketlerden ileriki videolarımızda bahsederken yönelmenin bir diğer adının tropizma hareketi olduğunu söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve tropizma hareketinin gerçekleşmesinde oksin hormonu dediğimiz bitkisel bir hormonun etkisi olduğunu söyleyeceğiz. Yani burada doğrudan suyun etkisi gerekli değildir. E seçeneğindeki bilgi cevabımızdır. Sevgili arkadaşlar, 6. sorumuzda aşağıda verilen mineral ve bu mineralin eksikliğinde vücutta ortaya çıkan durum eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruluyor. A seçeneğine baktığımızda mineralin demir olduğu ve eksikliğinde aneminin görüldüğünden bahsedilmiş ve eşleştirilmiş. Bildiğimiz gibi arkadaşlar, demirin en önemli özelliklerinden bir tanesi kanımıza kırmızı rengini veren hemoglobin adını verdiğimiz pigment maddesinin yapısına katılmasıdır. Dolayısıyla vücudumuzda demir eksikliğinde hemoglobin sentezi aksayacaktır ve bu durumda anemi yani kansızlığın ortaya çıkmasında etkilidir. Bu nedenle A seçeneğindeki bilgi doğrudur. Eşleştirme doğrudur. Magnezyuma geliyoruz B seçeneğinde. Eksikliğinde sinir sistemi bozuklukları görülür denmiş. Magnezyum arkadaşlar sinir sisteminin düzeninin sağlanmasında etkili olan minerallerden biridir ve eksikliğinde de sinir sistemi bozuklukları ortaya çıkacaktır. B eşleştirmesi de doğrudur.
D seçeneğine bakarsak, D seçeneğinde potasyum eksikliğinde kramp görüldüğünden bahsedilmiş. Potasyum kas kramplarının engellenmesinde etkili olan bir mineraldir. Dikkat ederseniz arkadaşlar, özellikle tenis maçları sırasında tenisçilerin maç sırasında mola verdiklerinde muz yediklerini görmüşüzdür. Bunun en büyük nedeni muzdaki potasyum oranının yüksek olmasıdır ve tenis maçı sırasında sporcunun kaslarında krampın oluşmasını engellemektir. Potasyum eksikliğinde kramplar, kas krampları ortaya çıkabilecektir. D seçeneğindeki eşleştirme de doğrudur. Geliyoruz E seçeneğine. Fosfor, diş gelişiminde ve kemik gelişiminde etkili olan bir mineraldir ve eksikliğinde de tabii ki diş gelişiminde aksamalar görülebilecektir. E şıkkı da doğrudur. C seçeneğini atlamıştık. Dilerseniz C seçeneğine bakalım. C seçeneğinde iyot eksikliğinde raşitizmin görüldüğü söylenmiş. Arkadaşlar bildiğimiz gibi raşitizm özellikle çocuklarda aşırı ya da uzun süreli D vitamini eksikliği ile birlikte kemiklerin yumuşaması ve zayıflaması durumudur. Ve bu D vitamininin vücudumuzda tutulabilmesi için de özellikle kalsiyuma ihtiyaç vardır. Ve raşitizm kalsiyum eksikliğinde görülebilecek olan bir durumdur. C seçeneğindeki eşleştirme bu nedenle yanlıştır diye belirtebiliyoruz. İyot ise vücudumuzda tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun yapısına katılacaktır. Bu nedenle C seçeneğinde iyot eksikliğinde raşitizm hastalığı görülmeyecektir. 7. soruda DNA, ATP, RNA maddelerinde aşağıdaki minerallerden hangisi ortak olarak bulunur diye sorulmuş. Sevgili arkadaşlar, DNA'nın, ATP'nin ve RNA'nın yapısına baktığımızda üçünde de azotlu organik baz bulunacaktır. Bununla birlikte yine üçünün yapısında da 5 karbonlu şeker bulunacaktır. Yani pentoz şekeri bulunacaktır. Ve üçünün yapısında da mutlaka fosfat grubu bulunacaktır. Ve üçünde de fosfat grubu bulunduğu için hepsinde, yani DNA, ATP ve RNA'nın yapısında ortak olarak fosfor yer almaktadır. Cevabımız A seçeneğidir. Kalsiyum, demir, çinko ve potasyum her üç molekülde de yoktur. A seçeneği cevabımızdır.
Buket, biyoloji dersinde minerallerle ilgili sunum yaparken bir arkadaşı yaptırdığı kan tahlili sonucu vücudundaki kalsiyum miktarının normal değerler altında olduğunu belirtmiştir deniliyor. Buna göre Buket'in arkadaşına söylediği 3 tane ifadeden hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu soruda Buket'in arkadaşında vücudundaki kalsiyum miktarının normal değerler altında olduğu belirtilmiş. Şimdi dilerseniz öncüllerden hangileri yanlıştır bunları bulalım. Birinci öncüle bakıyoruz. Vücudunda bir süre sonra kalsiyum sentezi gerçekleşmeye başlar cümlesi yanlış bir cümledir. Çünkü kalsiyum bir mineraldir ve mineraller canlılar tarafından sentezlenmez, dışarıdan hazır olarak alınır. Bu nedenle bir numaralı cümlemiz yanlış. 2'ye bakıyoruz. Kalsiyum eksikliğine bağlı olarak kemiklerinde yumuşama olabilir. Kalsiyum, kemik ve diş yapısına katılan ve onların sertleşmesine yardımcı olan D vitamininin etkisiyle birlikte kalsiyum da kemik ve diş gelişiminde etkili olan bir mineral olacaktır. Bu nedenle eksikliğinde kemiklerde yumuşama, raşitizm gibi durumlar görülebilecektir. 2 numaralı cümle doğrudur. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Kalsiyumun yerine magnezyum takviyesi yaparak kalsiyum eksikliğini giderebilirsin cümlesi yanlıştır. Çünkü bir mineralin eksikliği başka bir mineralle giderilemeyecektir. Bu nedenle 3 numaralı bilgi de yanlıştır diyerek cevabın 1 ve 3 yani D seçeneği olduğunu söylüyoruz. Bir pH cetveli veriliyor sorumuzda ve bazı maddelerin pH değerleri bu cetvel üzerinde gösteriliyor. Buna göre aşağıda verilen maddelerden hangisi mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürür diye soruluyor. Arkadaşlar pH cetvelinde 0 ile 7 arasındaki değerler ortamın asit olduğunu gösterecektir. 7 ile 14 arasındaki değerler ise ortamın bazik olduğunu gösterecektir. 7 ise nötr bir ortamı ifade etmektedir. Burada mavi turnusol kağıdının kırmızıya dönüştürülmesi demek bizden istenilen maddenin asit bir madde olduğu anlamına gelir. Çünkü asit olan maddeler mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürür. Bazik olan maddeler ise kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürecektir. Şıklara bakacak olursak tabii ki pH cetvelinden de faydalanacağız. A seçeneğinde brokoli deniliyor. Brokoli yaklaşık olarak 9 pH'ına sahip olan bir besindir ve baziktir.
Patlıcan B seçeneğinde. Patlıcana baktığımızda sevgili arkadaşlar yine patlıcanın da 9 bandında yer aldığını görüyoruz. Bu da yine bazik bir madde olacaktır, besin maddesi olacaktır. Mısır, Mısır da yaklaşık 8 pH'ında yer alacağından dolayı bu da yine bazik bir besin maddesidir. Ispanak, ıspanak da 10 bandında yer aldığından dolayı yine bazik bir maddedir. Elma ise sevgili arkadaşlar 4 bandında yer almaktadır ve dolayısıyla da asit bir maddedir. Cevabımız da E seçeneğidir. Arkadaşlar 10 numaralı sorumuzda P maddesinin tadı ekşidir deniliyor. P maddesi asit özellikte bir madde olabilecektir. R maddesi asit ve bazın nötrleşme tepkimesiyle birleşmesi sonucu oluşur deniliyor. Hatırlayacak olursak asit ve bazın nötrleşme tepkimesiyle birleşmesi sonucunda tuz meydana gelecektir ve olay sırasında su açığa çıkacaktır. R maddesi bu bilgiye göre tuz örneği olabilecektir. S maddesi suda çözündüğünde hidroksit yani OH iyonu verir deniliyor. Bu özelliğe sahip olan S maddesi bazik özellikte olabilecektir. Yani P maddesi asit, R maddesi tuz ve S maddesi de baz olacaktır. Buna göre bu maddelerin tümü özelliklerinden hangilerine kesinlikle ortak olarak sahiptir deniliyor. Enerji verici olmama, üçü de inorganik madde özelliğine sahiptir ve enerji verici değildir. 1 numaralı bilgi doğrudur. Doğadan hazır olarak alınabilme. Arkadaşlar bildiğimiz gibi inorganik maddeler doğadan hazır olarak alınacaktır. Canlılar tarafından sentezlenmeyecektir. 2 numaralı bilgi de doğrudur. Organik yapılı olma, İstisnalar hariç asit ve bazlar inorganik yapılıdır. Tuzlar da inorganik yapılıdır. Bu nedenle organik yapılı olma kesinlikle ortak olarak bu maddelere ait bir özellik olmayacaktır. Bu nedenle 1 ve 2 ortaktır kesinlikle ama 3 ortak değildir. Cevabımız da 1 ve 2 yani C seçeneği olacaktır. 11. sorumuzda aşağıda verilen mineral ve yapısına katıldığı madde eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruluyor. A seçeneğine bakarsak iyot, tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun yapısına katılır. A seçeneğindeki eşleştirme doğrudur.
Sevgili öğrenciler, demir bildiğimiz gibi kana kırmızı rengini veren pigment maddesi, yani renk maddesi olan hemoglobinin yapısında bulunacaktır. C şıkkı da doğrudur. Magnezyum özellikle bitkilerde yeşil rengin oluşmasını sağlayan pigment maddesi olan klorofilin yapısına katılacaktır. D seçeneğindeki eşleştirme de doğrudur. Ve fosfor, RNA'nın yapısında fosfat grubu olduğu için ve burada da fosfor yer aldığından dolayı RNA'nın yapısında bulunacaktır. Bu da yine doğru bir bilgidir ve eşleştirmedir. Fakat ATP'nin yapısına baktığımızda ATP'nin yapısında azotlu organik bir baz olan adenin bazı bulunacaktır. Bununla birlikte riboz şekeri dediğimiz 5 karbonlu bir şeker vardır ve fosfat grubu yer alacaktır. ATP'nin yapısında klor bulunmayacağından dolayı B seçeneğindeki eşleştirme yanlıştır. 12. sorumuzda canlılar mineral ve tuz ihtiyaçlarını çeşitli yollarla karşılayabilir deniliyor. Vücutta bu maddelerin ihtiyaçlarının karşılanması ile ilgili verilen 3 ifadeden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar, mineral ve tuzlar inorganik maddeler olduğu için bu maddeler vücutta sentezlenemeyecektir ve dışarıdan hazır olarak alınacaktır. Canlılar bu maddeleri çeşitli yollarla temin edebilirler. Sorudaki öncüllere bakacak olursak birinci öncülde büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar kayaları yalayarak mineral ihtiyacını karşılar cümlesi doğrudur. Çünkü özellikle keçiler tuz ihtiyaçlarını kayaları yalayarak karşılayabileceklerdir. Çünkü kayalarda tuz miktarı fazla olabilecektir ve böylece vücutlarındaki tuz ihtiyacı bu maddeleri yalayarak karşılanabilecektir. İkinci öncüle bakacak olursak, bitkiler kökleriyle suda çözünmüş mineral ve tuzları alabilir cümlesi doğrudur. Çünkü bitkiler terlemeyle birlikte su kaybedecektir sevgili arkadaşlar ve terlemeyle birlikte su kaybettikleri zaman bitkiler kökleriyle birlikte topraktan suyu alacaklardır ve suyla birlikte aynı zamanda suyun içinde çözünmüş mineralleri de alarak mineral ihtiyaçlarını gidereceklerdir. Omurgalı hayvanlar tuz ve mineral ihtiyaçlarını su ve besinlerden temin eder diye belirtilen üçüncü öncül yine doğrudur. Çünkü omurgalı hayvanlar ve bizler tuz ve mineral ihtiyaçlarımızı su, soda gibi sıvı gıdalarla alabiliriz. Bu maddelerin içerisinde çözünmüş mineraller vücudumuzun ihtiyacını karşılayacaktır. Yine besin maddeleriyle birlikte de mineral ihtiyaçlarımızın bir kısmını giderebiliriz. Bu nedenle 1, 2 ve 3 numaralı bilgilerin üçü de doğrudur. E seçeneği cevabımızdır.
Bugün sizlerle inorganik bileşikleri tanıdık ve inorganik bileşiklerle ilgili bilgilerimizi 12 soruyla tazelemiş olduk. Hepiniz kendinize iyi bakın, biyolojiyle kalın, sağlıklı kalın.